21 Mart Down Sendromu Farkındalık Günü Uluçınar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde coşkuyla kutlandı. Arsuz İlçe Sağlık Müdürü Doktor Buket Baş her zaman olduğu gibi bu özel günde de özel bireylerin yanındaydı. Etkinliğe İlçe Sağlık Müdürlüğü Psikoloğu Elif Cansu Dablan da özel gereksinimli bireylerin ailelerine verdiği destek semineriyle katkı sundu. Uluçınar'ın kurucusu uzman fizyoterapist Nezih Gökpınar'ın sözleri ise yürekten geldi. Artı bir farkla her yerdeyiz. Topluma katılım mücadelesi veren özel bireyler için bu farkındalık günü sadece bir kutlama değil, bir var olma çağrısıydı. Doktor Buket Baş ise günün anlamını şu sözlerle vurguladı. Hayat farklılıklarla güzeldir. Down sendromlu bireyler sevgileriyle bizleri daha iyi insanlar yapar. Onlara eşit fırsatlar sunmak hepimizin görevi dedi. Onlara eşit fırsatlar sunmak hepimizin görevi. Bugün sevgiyle, anlayışla ve dayanışmayla daha güçlü bir toplum inşa etme günü. Çünkü hepimiz biriz artı bir farkla.